Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Erhan. yirmi beş yaşındayım. Kayseri'de yaşıyorum. Tıbbi laboratuvar e, teknikerliğini bitirdim. iki yıllık ön lisans. Erciyes Üniversitesi'nde okudum. Şimdi kamera açmamın asıl nedeni, ben biraz daha farklı bir şey yapmak istiyorum. Kamera açarak tabii ki sunucuda asla oynamayacağım. Yani böyle zevki olmuyor. Ka- karaktere vesaire odak olmuyor. Size şunu söylemek istiyorum. Bu karakteri oynayan kişi kimdir, nedir, necidir? Bunu bilin diye aslında bir başta bir kamera açmak istedim. Kendimi tanıtmak usulünde. Sonrasında eightborn hayatım, eightborn serüvenim nasıl başladı? iki bin yirmili yıllarda vesaire ben Tuğkan abiyi ilk keşfettiğim zamanlardı. Saruhan Kaya olarak da, Tuğkan Gönültaş olarak da, elraenn olarak da. Lakin iki bin on sekiz on yedi yıllarında da ben Karınca Çiftliği'mi aslında izliyormuş. İzlediğim videolarda aslında görüp de işte örümceği vesaire görüp de Tuğkan abiden vay diyordum. Sonrasında iki bin yirmili yıllarda görünce aa dedim, bak bu adam o adam. Tuğkan abi bu Tuğkan abiymiş. Hani elraenn dediğimiz adam o Karınca Çiftliği'nin aslında sahibiymiş diye başladığım yerde. Sonrasında işte Saruhan'ı gördüm. İşte fivem, eightborn falan neymiş kafasında. Ee, Eightborn'dan da önceki Saruhan Kaya'dan da bahsediyorum. Orayı izledim izledim. Nasıl sarıyor arkadaşlar, anlatamam size. Yani yatağa geçiyorum, uyurken izliyorum, uyuyakalıyorum. Sabah kalktığımda videoya devam ediyorum yatakta. Kalkıp kahvaltı falan hazırlayıp gelip yatakta devam edip de izleyip. Mesela otuz video yaklaşık kaç saat ediyor? Ortalama bir yüz saat, yüz elli saat vardır o videoların içinde. yüz elli saati bir şey söyleyeyim mi size? Yani böyle iki haftada, üç haftada sömürerek, sömüre sömüre yediğimi bilirim. Hemen izlediğimi bilirim. Hayaldi benim için eightborn. Roleplay aşamasına başladığımda ha dedim bak böyle keyifliymiş işte, ben şu karakteri oynayayım, işte Palis oynayayım sallıyorum. Hani şunu yapayım bunu edeyim deyip çok basic sunucularda roleplay'e başladığım aşamaydı. Ve Eightborn'da kapalıydı. Aslında ben başladığım süreçte iki bin yirmi bir Mayıs'lardan vesaire bahsediyorum. O süreçte kendimi geliştirdim. Farklı farklı sunucularda, çok daha basic, hatta non-whitelist sunucularda kendimi geliştirdim. Sonrasında yavaş yavaş yükseldiğim sunucular oldu. İşte en non-whitelist'ten başladığında bir tık daha mülakatlı, bir tık daha mülakatlı, bir tık daha mülakatlı ama hep böyle low aşama, en fazla medium aşama rol yapılan noktaydı. Ama ben hep hard yapıyordum karakterimle. Çevremdeki insanlardan da hard görmediğim için işte E kası sallıyorum, hani biliyorsunuz o gıcık muhabbetleri. Onları görmediğim için e, biraz sinir ve toksisite dolduruyordu kendime. Ha diyordum ben bu kadar çabalıyorum, bu adam niye yapmıyor diyordum mesela. Sonraki aşamada işte başladım, ettim, oynadım vesaire vesaire. Sonra bıraktım ben. Yaklaşık bir yıldır, bir buçuk yıldır ben hiç rol yapmıyorum. Çünkü sıkıldım hani. Çünkü gireceğim, emeğim değil de, emek değil de hani kaliteli bir rol yapayım diyorsun. Tilt olup çıkıyorsun o sunucudan. İnsanlar rol yapamadığı için. Kimseyi yargılamıyorum. Kimsenin, herkesin rol bilgisi kendisine.
Hani ben de yüzde yüzlük değilim ha. Bak kimse yüzde yüzlük değil. Ya zaten yüzde yüzlük olduğun işte sıkılırsın. Mesela tavlayı ben gerçekten hani çok çok fazla oynadım. Babam öğretti, birçok çevremde oynadım vesaire. yüzde yüz öğrendiğimi düşündüğüm noktada zaten sıkılmaya başladım o işte. Yani kimse yüzde yüzlük değildir. Hani ceza alıyoruz. Hepimizin bir yaptırımı oluyor. En iyiler bile yaptırım alıyor. En kötüler bile yaptırım alıyor. İşte kendini iyi sananlar da kötü sananlar da yaptırım aldığı noktalar oluyor. Ki Eightborn'un asıl amacı o sunucuya girip eğlenmek, eğlenceli ortam yapıp o hayattan çıkıp şu yatağa geçip yat. Bakın Eightborn'un sizden istediği tek şey bu aslında. Eightborn'a nasıl girdim? Yaklaşık geçen senenin Haziran'ı, Mayıs'ı, işte Tuğkan abi Mart aylarında falan Eightborn'un açılacağını, Next'in açılacağını söyledi. Ben dedim ki tamam o zaman yani bir deneyeyim. Hani bakayım ne var ne yok. Bir nabız ölçeyim dışarıdan ne oluyor diye. Sonra bekledim bekledim. Haziran'a kadar hype'landım. İki aylık bir süreçte. Sunucuya girdim, her gün takip ediyorum. Şu var bu var. Sunucuda şöyle şeyler var. İşte şu scriptler vesaire aşırı hoşuma gitti. Eskisinden böyle daha böyle kaliteli bir şeyin geldiğini biliyorum. Farkındayım. Eminim sizler de farkındasınız bu durumun. Ondan sonra işte aşama başladı. Ee, size yemin olsun. Mesela bugün sallıyorum. Bugün gece başlayacak ticket dediler. Başvurular başlayacak dediler. Hani bilet satın alıyorsun ya başvuru yapmak için, mülakat için. Biletler bu gece başlayacak dediler. yirmi dört saat içinde herhangi bir saat diliminde hani söyleyeceğiz size dediler. Tamam dedim. Başladık sıfır sıfırda beklemeye. Bekliyorsun, bekliyorsun, bekliyorsun. Sabah beş altı oldu. altıda filan ben işte artık uykum geldi, başlamadı. Eren'e dedim ki işte kardeşim Eren, sen otur, bir bildirim gelirse başvuru başladı diye hemen beni dürt uyandır. O bileti almam lazım. Ben uyudum. Çocuk burada oyun oynamış vesaire. İşte üç dört saat uyudum. on gibi filan uyandım tekrar dört saat uykuyla. Ve bir akşama kadar bekledim. Başvurularda yirmi üç elli dokuzda açıldı bir sonraki gün. Yani yirmi üç saat elli dokuz dakika nöbet tutmuş oldum. Olsun, sağlıcak olsun. Çok güzel oldu. Yani onun emeğini, tadını bildiğim için çok daha keyifli bir e, zorluklar yaşadım. Zorlukların içerisinde işte meyveyi sonradan yiyorsun ya, o zorlukları çektikten sonra o çok keyifli oluyor. Ondan sonra işte aldım, başladı yazılı mülakat. İşte sorular, cevaplar, kimsin vesaire vesaire. Özgeçmiş de yazıyorsun oraya. Yazdık ettik vesaire, sorulara girdik çıktık. Ondan sonra cevap geldi, işte birinci başvurunuz onaylandı. İkinci, e, birinci mülakat onaylandı. İkinci mülakat var. O da sesli mülakat. Sese çağırıyorlar seni. Seninle birebir böyle otuz dakika kırk dakika muhabbet ediyorlar. Dedik tamam, ne olacak ne edecek ne yapacaksak artık başlayalım. Sonrasında işte ben geçtim sesli mülakata, hazır olana kadar deli deli hazırlandım. Ya anlatamam size. Okula gidiyorum, arkadaşlarıma diyorum bana şunu sor, şu kağıdı al, bana oradan terim sor, işte şunu yap, karakterimi sor, kim olduğunu sor vesaire. Öyle öyle gittim sesli mülakata. Lan her şeyi yüzde yüz biliyorsun ama şey var, hani durduramadığım bir titremem var, heyecanım var. Şurana kadar heyecanla dolusun, ellerin titriyor, bildiğini unutacaksın, o kafadasın. Girdik sesli mülakata. Artık dedim hani ne olacaksa olsun. Girdim sesli mülakata, geçtim. Çok çok güzel bir şekilde beni aldılar. Ee, tabii dediğim gibi yüzde yüz değilim. Kimse yüzde yüz değil.
Neyse velhasılı kelam sesli mülakata girdim. Ee, adminin birisi aldı benim sesli mülakatımı. Orta halde geçti. Heyecandan ama nasıl sesli mülakattan çıktım. Tırnağımı yiye yiye bekliyorum. Buradan Valorant oynuyorum ekranda. Bir yandan oyun oynuyorum işte. Bir yandan bekliyorum. Ne olacak? Ne edecek? Geldi mi sonuç? İşte bu kafadayım, tamam mı? Millete başladı gitmeye sonuçlar. Onaylandın, onaylandın. Red yesen de haber geliyor. Onaylansan da haber geliyor. Onaylandın, onaylandın, onaylandın. Bana gelen yok mesaj. Lan bekle, bekle, bekle. Kesin dedim red ye. Kesin red olacak dedim. Hani sen kendinden emin de olsan, sen doğruyu yaptığını da bilsen sallıyorum. Korku var ya, o minik korku var ya, o içine giren ve çıkmayan şüphe barındıran. O kaygılandıran şey var ya, anksiyete. O duygu beni sömürmeye başladı. Ondan sonra sonuç geldi tabii ki bir süre sonrasında. Baktım onaylandınız. İşte girdik başladık eightborn. İlk başta Yiğit Aktay adlı bir Weasel çalışanı karakterini üstlendim. Ve tabii ki karakter hakimiyeti çok önemli dediğim gibi. Hani oradaki adminlerin asıl dikkat ettiği şey tabii ki terimler vesaire dışında söylüyorum. Kurallar dışında söylüyorum. Sizin kesinlikle karakterinize hakim olup olmadığınıza bak. Yani burada ya bu zaten genel duyuru. Hani hepinize söylenen şey bu aslında. Bir karakter oluşturacağım. Ben işte kimi yöneteceğim? Ben Polat Alemdar'ı yöneteceğim sallıyorum. Polat Alemdar'a hakim olmadığım müddetçe kaç yaşında olduğunu bilmediğim, nereleri gezdiğini, neyi bildiğini, işte K G T'de hani Kamu Güvenliği Teşkilatı'nın başında adam olup olmadığını bilmediğim zaman, işte hangi kadını Elif Eylül sevip sevmediğini bilmediğim müddetçe hakimiyet sağlayamıyorsun. İşte bu da senin karakter hakimiyetini gösterdiği en önemli şeylerden birisi oluyor. Bir şekilde başladım. Lakin karakterimle aramda ya oynadım oynadım keyfini çıkardım. üç ay oynadım o süreç. Bir süre sonra hani monotonlaşır ya bazı şeyler. Onun monotonluğunu hissettim. Weasel'la vesaire alakası yok. Ben ve karakterimle alakalı. Ailevi sebeplerim oldu. Sağlık sebepleri vesaire oldu. Ondan dolayı karakterime biraz paydos etmek durumunda kaldım. Sonrasında karakterimi C K'ladım. Kısacasını bunu anlatacağım. Çok detaya inmeyeceğim. Sonrasında Dimitri Ivanov adlı Rus bir karakterin hikayesini yazıp onayını aldım ve Dimitri Ivanov'u oynamaya başladım. Ee, şu an gördüğünüz karakter zaten Dimitri Ivanov e, adlı karakterim. İşte dediğim gibi bu videoda sadece size aşamalardan nasıl girdiğimden kendimi göstererek vesaire bunları anlatmak istiyorum. Kafanızda kişinin, ya önce beni tanıyın ki sonra karakterlerimi tanırsın ki oynadığım süreçte. Dimitri Rus bir karakter. Rus aksanı yapacağım bir karakter. Mesela örnek vereyim. Привет arkadaşlar, nasılsınız? Nasıl gidiyor? Diye yaptım bir karakter. Normalde işte aksan korkum çoktu ama bir süre sonra gelişiyormuş yaptıkça. Onu öğrendim. Annemin adı Emily, babamın adı Alexei. İşte onları vesaire hepsini yazdım. Alexei, Emily, işte baba, anne. Anne Amerikalı, baba işte Rus, baba biraz daha otoriter bir adam. İşte çocuğuna hep otoriteyle besleyen bir adam. Anne de çocuğuna hep hayallerin neyse oğlum onu yap diyen bir kadın. Anne sanatçı, baba memur, idealist bir baba. Biraz daha hani böyle bir disiplini seven bir adam. İdealist ve disiplini, disiplini seven bir adam. Annesi de naçizane mükemmel bir ressam bir kadın. Dimitri annesinden gördükleriyle yetişiyor. Babası diyor ki böyle oku memur ol, oku memur ol kafasında bir adam olduğu için Dimitri ondan kaçıyor. Babasından uzaklaşıyor ve annesi ne diyorsa, annesi işte oğlum ne istiyorsan onu yap dediği kafaya giriyor. Onun hayatını, onun işte yaptığı resimleri, çizimleri beğeniyor ki Moskova'da Arbat sokaklarında yaşadığı için Arbat sokağı sanatçıların sokağıdır. Ressamlar, şairler, işte sanatçılar, birçok camiada heykeltıraşlar bulunur. O bölgedeki insanlardan göre göre çocukluktan beri bu gördüğü şeyleri kendine benimseye benimseye yetiştiği için diyor ki hani ben yazar olur. İstediğim şeyleri yazıya dökeceğim. Çocukluğundan beri yazmaya başlıyor. Yazıyor işte öykü yazıyor, günlük yazıyor. Yazının sınırı yoktur ya. İstediğin her şeyi yazar. Gerekli mi politika yazarsın. İstediğin mi şu an geçeyim mesela. Bu kaydı kapatayım. Anılarımı yazabilirim ya. İşte bu şekilde büyüyen bir çocuk ve yazılarıyla falan ünlü etmeye, kendini ünlü görmeye çalışan bir çocuk oluyor. Hayali bu. Sonrasında on yedi yaşına geldiğinde Ivan diye bir arkadaşıyla tanışıyor. Ivan'la birlikte bunlar çıkıyorlar. Ivan diyor ki hani gel Dimitri sana şunu göstereyim. Yeraltıda yaşanan şeyler. İşte kumarhane. Hani hepimiz biliriz ya, ben kumarhanenin nasıl işlediğini bilirim. Yapıyor demiyorum. İllegal bir noktaya giriyor demiyorum. Sadece görüyor. Kumarhane nedir? Tefecilik nedir? Yasa dışı ticaretler nasıl döner? Silah ticareti, uyuşturucu ticareti. Ivan hep bu adamları tanıdığı için bunları Dimitri ister istemez görüyor. Ama içinde bulunmuyor. Bakın buranın altını çiziyorum. Görüyor, bulunmuyor. Ben biliyorum. Ben mesela Kurtlar Vadisi izlediğim için işte uyuşturucu ticareti nasıl yapılır biliyorum. Ama hayatım boyunca uyuşturucu ticareti yapıp da bir kere adımı, sabıkamı kirlettiğimi bilmiyorum. Ha, bunun gibi düşünün, anladınız mı? Ondan sonra işte e, Ivan bir noktada borç yüzünden öldürülüyor. Dimitri'ye tek kalan şey Ivan'dan saati oluyor. Ve bu saati de işte o hani e, karakterin saati de hiçbir zaman kolundan çıkarmamak suretiyle koluna takıyor ve yoluna koyuluyor. Baba büyüyor artık, bu çocuk büyüdüğü için babadan vesaire görüyor artık diyor hayatıma bakacağım, İdeallerime bakacağım. Annesi Amerikalı olduğu için New York'a gidiyor, Brooklyn'e gidiyor. Ar- annesinin arkadaşları vesaire çocuğu gezdiriyorlar. Sanatla ilgili şeyler vesaire görüyor yine. Ondan sonra diyor ki ben Amerika'yı çok sevdim. Ne yapayım ne edeyim? İşte Los Santos'a gideyim. İşte araştırıyor vesaire. Los Santos'a gidiyor ve hayatı burada başlıyor. Dimitri böyle bir karakter. Oynadığım karakterin aksanı da var. Hatta bu Rus e, kültürüne dair tarihini vesaire de araştırdığım için Rus devrimini vesaire bayağı sağlam bir şekilde öğrendim, öğrettim kendime. İşte Çar sistemi, Sovyet sistemi, işte Stalin zamanı sanayileşme süreci vesaire. Bunların hepsini araştırdım. Mesela karakterime hakim oldum. Karakterim neleri görür? Moskova'da yaşayan bir çocuk neleri görür? Soğuğu bilir, vodkayı bilir, Rusça kelimeler bilir. Kesinlikle hani Sıvanca konuşulduğu için yani Türkçenin Lakabı Svanca, Eightborn'da yani Los Santos'ta. Orada herkes o dili konuşuyor. Hani ben gidip de Rusça bilsem bile işte Sukabiliyat falan diye gezemiyorum bir yerlerde. İşte Menya zovut Dimitri diye gezemiyorum. Bazen diyorum işte Menya zovut Dimitri, benim adım Dimitri diyorum mesela, anladın mı? Rusçasını söyleyip Türkçesini söyleyip oraya bir renk katıyorum. Privet, merhaba. İşte böyle bak, hem Rusçasını hem Türkçesini yani Svancasını söylemiş oldum. Renk kattım. Bu şekilde yapıyorsun. Birkaç kelime yani genel kelimeler işte iyiyim, kötüyüm, evet, hayır, bu tarz şeyleri de öğrenip hakimiyet sağlıyorsun. Birkaç atasözüne kadar vesaire de araştırmıştım. Böylelikle Rusçayı da öğrendim, Dimitri'yi de öğrendim. Ve sunucuya sizlere Dimitri'yi katmak üzere bulunuyorum. Ayrıca şu an şundan bahsedeyim. Adminlere, yönetim ekibine kim varsa Syna'sı, Maxiell'i, ee, Alcazar'ı, Vialoka'sı, en başta Tuğkan abi. Hepsi bakın hepsinden bahsediyorum. Hepsinin emeklerine sağlık. Burada izlemeyle olmuyor bu iş. Gerçekten o kadar yoğunlar ve o kadar çabaları büyük ki. Yani bunları biz görüyoruz en başta burada. Kimin ne işte uğraştığının vesaire bir nebze farkında oluyoruz. Hatta olmadığımız yüzde doksanlık bir kısım daha var. Adamların sadece yaptığı işin yüzde onunu görebiliyoruz biz burada. Bir güncelleme geliyor. Çat şöyle dolu dolu güncelleme. Hani tek tek test edip de tek tek düzenleyip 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 yapmışlar hepsini. Ve bunu bir günde yapıyorlar. İki günde yapıyorlar. Gerçekten zor bir süreç. Onun için gördüğünüz şeylerde işte hepimiz dediğim gibi yüzde yüzlük değiliz. Hata yaparız, yanlış yaparız. Bu yanlışları gördüğünüzde bunu sen nasıl bu yanlışı yaparsın demek yerine böyle bir yanlış gördüm, böyle bir şey gördüm demek. Kimseyi suçlamayın. Öyle oturdu. Ya ben de biliyorum şimdi bu camiayı. Neden biliyor musun? Ben de sizin gibi izleyiciydim. Ben tıbbi laboratuvarım. Staj yaptığım dönemde yirmi yıllık tecrübeye sahip çalışan insan ne hatalar yaptığını gördüm. Bir tane tüpün, kan tüpünün yerini alıp değiştiriyor. dört yüz örneğin dört yüzde yanıyor. Çünkü hepsinin yeri değiştiği için farklı sonuçlar gidiyor hastalara gibi düşün. Hepimiz hata yaparız. Hepimiz hata yapmaya muktediriz, gafiliz, insanız. Onun için yani ben şu anki amacım sizlere kendimi tanıtmak. Ama eightborn çok güzel geliyor. Gerçekten çok güzel geliyor. Mükemmel geliyor. Darısı G T A altıya diyorum. Öyle bunlardan bahsedeyim dedim. Kendimi tanıtayım istedim. Sizlere Dimitri'yi de yan taraf olarak sizlere göstermek istedim. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda merak ettiğiniz şeyler vesaire varsa bildirmeyi unutmayın. Sizlere selam olsun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.